Selamlar değerli arkadaşlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Güzel bir soruyla karşınızdayım. Sorumuz orijinal yayınlarından çıkmış bir dizi sorusunun biraz daha zorlaştırılmış hali. Sorumuz şu şekilde. Herhangi ardışık 3 terimin çarpımı birbirine eşit olan A'nın dizisi için A1 çarpı A9 eşittir A5. O da eşittir 4'müş. A1, A2, A3 nokta nokta A17'ye kadar dizinin terimleri toplamı 47'ymiş. Buna göre 42. terimi kaça eşit olabilir? Öncelikle şurayı anlamamız lazım. Ardışık 3 terim. Kafamıza göre yazalım. Mesela A1, A2, A3. Bunları seçebilirim. Ardışık. Şunları da seçebilirim. A2, A3, A4. Bunlar birbirine neymiş? Eşitmiş. O ne oldu o zaman? A2'ler gitti. A3'ler gitti. Ne buldum? A1 eşittir A4. Bu bir cepte dursun. Şunu seçemez miydim? A2, A3, A4. Bu da eşittir. A3, A4, A5. Ne olacak? Ardışık olacak. A3'ler gitti. A4'ler gitti. Ne oldu? A2 eşittir A5 çıktı. Buradan bir şeyler çıkacak gibi arkadaşlar. Bir de şunu deneyeyim. A3, A4, A5, A5 eşittir A4, A5, A6. Yine gördüğünüz gibi A4'ler ve A5'ler gitti. Ne kaldı? A3 eşittir A6. O zaman 3 ile bölünme ile ilgili bir olay var. Bakın A1 A4'e eşit. O da A7'ye eşit. O da A10'a eşit. Yani 3 ile bölündüğünde bir kalanı verenler hep aynı. Biz bunlara x diyelim. A2, A5, A8. Yani 3 ile bölündüğünde 2 kalanını verenler de arkadaşlar zaten soruda vermiş. A5 4 ise A2 de 4, A8 de 4 o zaman. Tamam. Diğerleri de A3, A6, A9 anladınız yani. 3 ile tam bölünenler. Bunlar da arkadaşlar ne olsun bakalım. Hadi Y diyelim. Şimdi şurası önemli. A1 ile A9'un çarpımı 4'müş. A1 x'ti. A9 da y idi. X bölü y eşittir 4. Tek bilim x çarpı y eşittir 4. Arkadaşlar o zaman ben burada tek bilinmeyene dönmek için y'yi yalnız bırakayım. Y de ne oldu? 4 bölü x. Bundan sonra y yazmayacağım da 4 bölü x yazacağım. Tamam, haberiniz olsun. 4 bölü x. Peki hocam şunu kullanalım. A1 neydi? X. A2 neydi? 4. A3 neydi? 4 bölü x. Tamam. Bu sefer de A4 yine ne olacak? X. A5 4 ve A6 4 bölü x. Böyle gidecek bu. Şöyle 3 derim. 6. Bilerek yazacağım daha rahat görün diye arkadaşlar. Direkt 5 ile de çarpabilirdim. A9'a kadar geldim. Artı A12'ye kadar geldim. İsterseniz dediğim gibi 5 ile de çarpabilirdiniz. Şu an bakın A3, A6, A9, A12, A15, A16 o zaman X, A17 4 toplayınca 47. Şu an şu altını çizdiklerinden 5 tane var. Gördünüz mü? O zaman 5 çarpı X artı 4 artı X bölü 4 artı X artı 4 eşittir 47. X'i bulursak bu iş olacak arkadaşlar. 42. terim çünkü bize göre kim? 3'ün tam katı, yani şu A3'lülerden olacak. Yani benim derdim 4 bölü x'i bulmak şu an. Tamam. Ne yapayım? 5'i dağıtayım.
Biraz uzun bir soru. 5x artı 20 artı 5x bölü 4 artı x artı 4 eşittir 47. Alıcı gözle şöyle bir bakayım. 5x x daha 6x. Sonrasında burada ne var arkadaşlar? Şu dağıtmayı düzgün yaptık buna bakıyorum. X bölü 4 yazmışım. Aman dikkat. Az daha işlem hatası oldu. Bu x bölü 4 değil. 4 bölü x bizi işlem hatasına götürüyordu. Aman dikkat. 5 ile 10 çarparsam şurası da 20 bölü x. Tamam. 6x'i buldum. Buradan da artı 20 bölü x artı 24 eşittir 47. 47'yi karşıya atayım. 6x artı 20 bölü x eksi 23 eşittir 0. Bunu nasıl çözeceğiz arkadaşlar? X ile genişletelim. 6x kare artı 20 eksi 23x bölü x eşittir 0. İçler dışlar yapsam ben yukarı ile ilgileneceğim, belli oldu. 6x kare eksi 23x artı 20 eşittir 0. Çarpanlara ayıracağım. Şuraya 3x, şuraya 2x diye vereyim. Şuna eksi 5, şuna eksi 4 desem bakalım. 3x eksi 5'i çarptım. Eksi 15x. 2x eksi 4'ü çarptım. Eksi 8x. Toplayınca burayı veriyor mu? Evet veriyor. Demek ki çaprazlama yazacağım. Buradan 3x eksi 4, 2x eksi 5 eşittir 0. Birinci parantezden x 4 bölü 3. İkinci parantezden x 5 bölü 2 çıktı arkadaşlar. Tamamdır. Ben neyi arıyordum zaten? A42. A42 neydi? 3'te tam bölünenler. Yani 4 bölü x arıyorum. O zaman x 4 bölü 3 olsaydı 4 bölü 4 bölü 3'ten bunun cevabı 3 çıkardı. 5 bölü 2 olsaydı 4 bölü 5 bölü 2'den çarparım arkadaşlar. 8 bölü 5 çıktı. Ama 8 bölü 5 şıklarda yok. Demek ki cevabım 3 oldu değerli arkadaşlarım. Burada bu soruyu seçme sebebimi söylüyorum. Ardışık, herhangi ardışık 3 terim dediğinde şunu yazmayı, şunu yazmayı ve şunu yazmaya akıl etmemiz lazım arkadaşlar. Bazen şu da yazılır. A1 çarpı A2 çarpı A3, A4 çarpı A5 çarpı A6. Genelde insanın aklına bu gelir. Ancak arkadaşlar buradan ekmek çıkmaz. Ardışık deyince, herhangi ardışık deyince birbirine benzetmek için şunu, şunu işaretleyemedim pardon. Şunu, şunu ve şunu kullanmamız gerekiyordu. Sonrasında arkadaşlar artık iki terimin çarpımı 4 yaptığı için biri x oldu. Biri 4 bölü x. Göbekteki de zaten 4'tü. İşlem yaptık arkadaşlar ama önemli olan şu tik attığım yerlerdi. Ona dikkat edin. Biraz uzun bir soru oldu ancak kazanımı güzel olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar lütfen kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.